Otuz sene önce bugün, kucağıma verdiklerinde seni, pamuk prenses gibi bembeyaz bir kelebek, prematüre bir bebek. Ben şaşkın baba, ne yapacağım diye düşündüm, düşündüm kara kara. Ve yıllar benden aldı, sana verdi bebeğim. O kadar ilkler yaşattın ki bana. O kadar sevinç gözyaşları döktürdün ki. Ağlattığın için dua ettim Allah'ıma. Ve şimdi sen, otuz yaşında bir bebek. Bekle ki büyüyecek. Eğitim ordusunun vefakar cengaveri. Bu adam senin için, bu adam sizin, bu can feda edecek. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun bebeğim. Hep doğru bildiğine uç benim kelebeğim. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun bebeğim. Hep doğru bildiğine uç benim kelebeğim. Hep doğru bildiğine uç. Hep doğru bildiğine uç benim kelebeğim. sıfır altı sıfır üç iki bin sekiz Samsun. İbrahim Coşar, Radyo Erguvan.